Vladimir Putin, Rusya'nın yirmi üç yıldır aralıklarla başında olan isim. Aralıklarla dedim çünkü bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin yılları arasında başbakanlık, iki bin iki bin sekiz yılları arasında başkanlık, iki bin sekiz iki bin on iki yılları arasında tekrar başbakanlık, iki bin on ikiden günümüze kadar yine başkanlık yapmakta. Bugünlerde atalarını özenerek yaptığı işgaller ile gündemde olan Putin'in hayatını gelin birlikte inceleyelim. Putin'in dedesi bir dönem eski Sovyet lideri olan Vladimir Lenin ve Stalin'in aşçısı olarak çalışmıştı. Yani Putin ailesi Kremlin Sarayı'na aşçılık ile adım attı desek yanlış olmaz. Dedesi Kremlin mutfağında olduğu dönemlerde Putin yedi Ekim bin dokuz yüz elli iki tarihinde o zamanki adı Leningrad olan Saint Petersburg'da doğdu. Çocukluğunu yine aynı şehirde geçirirken bin dokuz yüz yetmiş yılında Leningrad Devlet Üniversitesi'nde hukuk bölümüne kayıt oldu. Ancak o hiçbir zaman avukatlık yapmayı düşünmedi. Çünkü aklı ajanlıktaydı. O dönemlerde özellikle Amerika ile yaşanan Soğuk Savaş'ın etkisiyle Putin devleti adına istihbarat alanında çalışmak istemekteydi. Putin'in bu isteğini kırmayan Sovyet yönetimi bin dokuz yüz yetmiş iki yılında öğrencilik yıllarındayken ona Türkiye'de bir görev verdi. İzmir Aliağa'da inşaat halinde olan petrol tesisine kaynakçı kılığında gönderildi ve tesisin gizli yerlerinin fotoğraflarını çekmesi istendi. Bu fotoğrafta her ne kadar torbacı gibi görünse de İzmir'de görev yaptığı yıllardan bir hatıra. Bir süre sonra gizli yerlerin fotoğrafını çektiği sırada Türk polisi tarafından yakalanan Putin, Türkiye'den sınır dışı edilince Leningrad'a dönerek bin dokuz yüz yetmiş beş yılında avukat olarak mezun oldu. Aynı yıl dedesinin kontenjanından işe kabul edilerek K G B için çalışmaya başladı. Ardından ilk görev yeri olan Almanya'ya gitti ve burada Berlin Duvarı yıkılana kadar aralıklarla görev yaptı. Almanya'nın birleşmesinin ardından Leningrad'a dönen Putin, siyasete atılmaya karar verdi. Bir süre Leningrad Büyükşehir Belediye Başkanı'nın danışmanlığını yapan Putin, bin dokuz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan iki yılları arasında da belediye başkan yardımcılığını üstlendi. Leningrad şehrinin adı Saint Petersburg olarak değiştirildiği dönemde şehrin yeni ismini beğenmeyen Putin, Moskova'ya taşındı. bin dokuz yüz doksan altı yılından itibaren Kremlin'de çeşitli idarecilik görevlerini üstlendikten sonra doksan sekiz yılında K G B'nin ardılı olan Federal Güvenlik Servisi'nin başkanlığına atandı. Siyaset basamaklarını bir bir tırmanan Putin, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında önce başbakan yardımcılığı, ardından da başbakan vekilliğini üstlendi. Aralık doksan dokuz yılında yapılan seçimlerde ise yüzde ellinin üzerinde oy alarak ilk turda devlet başkanı seçildi. iki bin sekiz yılına kadar devlet başkanlığını sürdürürken yıl sınırlamasına takıldı ve görevini Dimitri Medvedev'e bırakarak Rusya Başbakanı oldu. Mart iki bin on ikide ise yüzde altmış üzerinde oy alarak üçüncü kez Rusya Devlet Başkanlığı koltuğuna oturdu. O tarihten bu yana da bir daha o koltuğu hiç bırakmadı. Zaten o koltuğa oturan kalkmak bilmiyor. Otoriter bir devlet başkanı olan Putin döneminde Rusya ekonomik olarak oldukça kalkındı. Bunu nereden çıkardın derseniz iki bin yılına kadar Türkiye'ye kaçak yollardan gelerek sanatlarını icra eden Rus ablalar günümüzde Antalya'nın en gözde otellerine tatil yapmak için gelmekteler. Neyse.
Askeri alanda yaptığı icraatlara gelirsek Putin göreve geldiğinde Rusya Çeçenler ile savaş içindeydi. doksan dörtte başlayan Çeçen-Rus Savaşı Putin döneminde sona ererken Ruslar Çeçenleri bastırmayı başardı. Ardından iki bin sekiz yılında Gürcistan'ın Abazya ve Güney Osetya bölgeleri bağımsızlık ilan ederek Rusya'ya bağlanmak isteyince Gürcistan bölgeye harekat düzenledi. Putin'in emriyle Rus ordusu iki bölgeye girerek ayrılıkçılara destek verirken dokuz günlük savaşın ardından kazanan yine Putin oldu. İki ayrılıkçı bölge iki bin sekiz yılından itibaren resmen olmasa da gönülden Rusya'ya bağlandı. Tarihler Mart iki bin on dördü gösterdiğinde Putin bu kez Kırım'a göz dikti. Sovyetler Birliği döneminde Ruslara ait olan Kırım Yarımadası bin dokuz yüz elli dört yılında Sovyet lider Nikita Kruşçev'in vodkayı fazla kaçırdığı bir gecede Ukrayna'ya bağışlandı. bin dokuz yüz doksan bir yılında Sovyetler Birliği dağıldığında Kırım Ukrayna'ya bağlı özerk bir cumhuriyet oldu. Ancak iki bin on dört yılında Putin Rus donanması için oldukça önemli olan Kırım'ı ilhak ettiğini açıkladı. Böylece bir vodka sofrasında kaybedilen Kırım tam altmış sene sonra tekrardan Rusya'nın oldu. Bu olaydan yalnızca bir ay sonra Nisan iki bin on dörtte Gürcistan'da yaşanan senaryo bu kez Ukrayna'nın Luhansk ve Donetsk bölgesinde yaşandı. İki ayrılıkçı bölge Ukrayna'dan ayrılarak Rusya'ya bağlanmak için özerkliğini ilan etti. O dönem Putin açıkça Ukrayna topraklarına girmese de gizliden gizliye ayrılıkçılara her türlü desteği verdi. O tarihten beri devam eden çatışmalar yerini iki bin yirmi iki yılında savaşa bıraktı. İki ayrılıkçı bölgeyi resmen tanıyan Putin, Ukrayna topraklarına girerek doğruca Kiev'e göz koydu. Bu savaşın ayrıntılı anlatımını Anime Tarih kanalında savaş bittikten sonra anlatacağım. Tabi biterse.